Önümüzdeki günlere baktığımızda işte hayatın normalleşmesi kapsamında işte mağazalarda insanlar marketlerden ihtiyaçlarını karşılıyorlardı ama markete bakıyoruz.
Evet.
Markette işte eldiven kullanılıyor, maske takılıyor, ne bileyim mesafeye dikkat ediliyor. İçeriye girerken e, belirli bir sıra var. İçerideki müşteri yoğunluğuna dikkat ediliyor. Mağazalarda aynı şeyi yapmalı mı? Oradaki e, süreç nasıl e, yönetilecek? Bir de kapalı ortamlar, kapalı ortamlarda herkes en tedirgin oldukları şey klima kullanımı. Bu havalandırma sistemleri sayesinde yani mesafe korunsa da sanki başkaları hasta olacak gibi bir tedirginlik olmaya başladı.
Hı hı.
Bu konuda bir düşünceniz var mı hocam?
Şimdi şöyle, alışveriş merkezleriyle ilgili kapalı ortamlara ya- genel olarak girerken ve alışveriş merkezlerinden bir şey alacaksak kesinlikle bir kere ihtiyacımız varsa gideceğiz. İstediğimiz için gitmeyeceğiz. Gerçekten ihtiyacımız varsa o ihtiyacımızı belirleyeceğiz. Hangi mağazada olduğunu bileceğiz ve o mağaza açık mı aslında o alışveriş merkezinde, ona bakmak lazım. Ben geçen gün bir e, alışveriş merkezinin marketine gittim. Hızlıca bir baktım, mağazaların büyük bir kısmı kapalı aslında.
Evet.
Yani e, alışveriş merkezine e, sosyalleşmek için, dolaşmak için gitmeyelim. Gerçekten bir ihtiyacımız varsa direkt gidip mağazadan onu alalım ve çıkalım. Alışveriş merkezleri e, yaklaşık onda biri kadar e, müşteri içeri alıyor ama o içerideki müşteri popülasyonunun nerelerde yığıldığını göremiyoruz. Onun için içerideki mağazaların da tek tek e, önlem almaları gerekiyor. Yani bir mağazaya tabii ki kaç kişinin gireceğine karar verecek.
Kendi sınırlamalarını yapmaları lazım.
Belki kapısını kapayacak. İçeride e, o metrekarede olması gereken kişi sayısı tamamsa kapıyı kapayacak. İçeriden bir kişi çıkacak, tekrar içeri bir kişi girecek.
Evet.
Buna dikkat etmemiz lazım ve e, alışveriş merkezlerindeki mağazalarda kıyafet denemekle ilgili hep sorular geliyor. Şöyle ki virüsler e, tekstil ürünlerinde de durabiliyor. Farklı materyallerde, farklı sürelerde kalabiliyor. Bu nedenle e, izlediğim kadarıyla her deneme kabininde işte bir dezenfektan var. E, içerisi nasıl dezenfekte ediliyor ona e, dikkat etmek lazım.
Giyip çıkarttığımız şey hocam yani neredeyse mümkün değil yani e, o esnada hemen ona müdahale edilmesi.
Öncelikle evet.
Bir de belki orada e, o ürünü satan da ona bir şey sıkmak istemeyecek. Çünkü kalıntı olacak, belki malının kalitesini bozacak filan. Yani bilmiyorum, bu çok değişik bir noktaya gidiyoruz yani bu işte.
Hı hı. E, tabii ki yani ürün denemek çok farklı bir şey gerçekten. Bir kere ürünü denerken deneyen kişi mutlaka maskeyle denemeli.
Ve e, maskeyle denerken de e, mesela o arada ola ki hapşırdı ya da öksürdü maskesine. O maskesine elini değdiği anda ve o ortama tekrar elini değerse oraya bulaştırabilme riski var. Ve denenen kıyafetin e, mümkünse eğer gün içinde tekrar reyona kaldırılmaması lazım. Ayrı bir yerde bekletilmesi lazım. Bir süre e, orada durmaması lazım. Yani hemen geri başkasının denemesi için konmayacak e, reyona.
Evet.
Ve e, kişiler maskesiz kesinlikle denemeyecekler. Tabii bunlardan emin olamıyoruz. Yani biraz önce söylediğim gibi bireysel olarak biz kendi önlemlerimizi almak durumundayız mutlaka.